Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Umarım hepinizin keyfi yerindedir, sağlığı, sıhhati yerindedir. Arkadaşlar biz bugün ailecek pazar kahvaltısı yaptık. Gerçekten çok keyifliydi. Umarım siz de ailenizle bir araya gelebilmişsinizdir. Her neyse, size ben bugün birazcık BEP raporundan bahsetmek istiyorum. Nedir bu BEP raporu? BEP raporunun açılımı bireyselleştirilmiş eğitim planı. Ben de zaten dün odamı toplarken üniversiteden notlarımı buldum. BEP raporu notlarımı falan buldum. Üniversitede özel eğitim dersini Tarık Hoca'dan almıştım. Buradan da ona sevgilerimi yollayayım. Çok dinamik, enerjik bir insandı. Keşke o zamanlar derslere biraz daha aktif katılsaydım. Şimdi baktığım zaman çok özlüyorum o yılları. Üniversitedeki arkadaşlarıma diyorum ki o yılların kıymetini bilin arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, BEP raporunu kimlere ve nasıl hazırlayacağız? Arkadaşlar sınıfta normal gelişim gösteremeyen, sınıfı yakalayamayan, olumsuz davranış sergileyen bazı öğrenciler tespit edildiği zaman bunları sınıf öğretmeni rehberlik servisine bildiriyor. Rehberlik servisi de onu değerlendirdikten sonra çocuğa bir eğitsel değerlendirme formu hazırlıyoruz. Kim hazırlıyor bu formu? Rehber hocası mı? Hayır. Sınıf öğretmeni hazırlıyor. Rehber hocasının dolduracağı yerlerde var ama sınıf öğretmeninin önderliğinde hazırlanan bir şey. Ya ben şunu görüyorum. Bu tarz aktiviteler hep rehberlik servisine atılıyor. Yani niye onlara yaptırıyorsunuz anlamıyorum. Herhalde böyle çok onları şey görüyorsunuz, yatıyorlar falan diyorsunuz, al yap falan filan ama onun o işi değil. Onun yapması gereken kısımlar da var. Ama formu dolduracak kişi kim? Sınıf öğretmeni. Arkadaşlar daha sonra biz bu formu doldurduktan sonra alıyoruz bunu RAM'a gönderiyoruz. RAM orada çocuğu alıyor, değerlendiriyor, iyice bir gözlemliyor, böyle taramasını yapıyor, ne biliyor ne bilmiyor falan. Kapsamlı bir ekibin dahil olduğu bir çalışma yapılıyor orada. Uzun bir süreç, dikkatli yapılması gereken bir süreç. Ama bu süreçler çok kısa sürüyor benim yani gözlemlediğim kadarıyla. Çat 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 RAM'a giriyor, 5 dakikada çıkıyor. Bilmiyorum, herhalde benim öğrencilerimin gittiği RAM'daki hocalar çok tecrübeliydi. Çat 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 hemen hızlı yaptılar. Evet, sonra arkadaşlar geldi bize bu RAM'dan rapor. Biz de buna bakıyoruz. Evet, bu çocuk bunu biliyormuş, bunu bilmiyormuş, bunu yapabiliyormuş falan filan. Çocuğa BEP raporu hazırlamak için bir birim oluşturuyoruz. Kim bu birim? Rehberlik servisi mi? Hayır. BEP raporunu rehberlik servisi mi yapıyor? Hayır. Sınıf öğretmeninin önderliğinde, içinde rehberlik servisinin de dahil olduğu, işte çocuğun eğer varsa bir kolaylaştırıcı kişisi, yardımcı abisi, gölge öğretmeni, onun da dahil olduğu, ailenin de katıldığı bir birim oluşturuyoruz. Evet, bu kadar İnsan bir araya geldiği zaman çok daha sağlıklı iletişim kurabilmesi adına bir de müdüre ihtiyaç duyuyoruz. Ve bir müdür ya da müdür muavininin önderliğinde bu BEP raporu hazırlanıyor. Ondan sonra çocuğa bir hedefler belirliyoruz. Yakın ve orta hedefler. Bunları yazıyoruz. İşte çocuk atıyorum bölme işlemini biliyor. Önümüzdeki hedeflerimiz kesirler. Bunları işte yazıyoruz. Daha sonra bu çocuk tabii ki bir kaynaştırma öğrencisi oluyor. Kaynaştırma öğrencisi olduğu takdirde o çocuğun bazı yeni yeni hakları ortaya çıkıyor. Hani nedir bunlar? İşte mesela çocuk merdivenlerden çıkarken zorlanıyor mu? Zorlanıyorsa işte oraya kolaylaştırıcı aparatlar koyma. İşte tuvalette zorlanıyorsa onun tuvalette ona yardımcı olacak materyaller koyma. İşte öğretmenin ona böyle bireysel verdiği etütlerde daha kolay anlatabilmesi adına çeşitli araç gereçler, işte ne bileyim materyaller. Yani sınıftaki ses düzeyinden tutun ışık şeyine kadar ayarlanması gerekiyor. Eğer çocuğun eğitimini sekteye uğratacak şeyler varsa bunları azaltmak ya da minimuma indirmek gerekiyor. Yani olması gerekenler bu. Hani ne kadarı yapılıyor? Yapmaya çalışan gerçekten iyi hocalar var. Bunları görüyorum. Bunları çok saygı duyuyorum. Hepsini kucaklıyorum. Yani hani bazıları da gerçekten yapmak istiyor ama yani ulaşamıyor. Hani ben de zaten bu videoları niye çekiyorum? Böyle kafalardaki bazı yanlış bilgileri böyle biraz süpürebilmek adına. Ya bu tarz şeyleri hızlandırabilmek adına bu tarz videolar çekiyorum. Hepimizin böyle kafasında fikirler oluşması adına. Çünkü niye? Yani bilinmiyor. Yeni gelişiyoruz. Zaten Milli Eğitim Bakanımız da söylemişti bu konuda eksik olduğumuzu. Yani en tepeden bile öyle bir şey olunca gerçekten ben onu duyunca biraz rahatlamıştım yani. En azından bir problem olduğu biliniyor dedim yani. Güzel. Gelişiyoruz arkadaşlar. Bu kaynaştırma bizim hayatımızın bir parçası yani. Artık bunu eğitime entegre etmek zorundayız. Çünkü maalesef bu tarz vakalar eskiye göre çok arttı. Hani nedenlerini de konuşacağımız uzun uzun konular var ama onları başka zaman değinmek istiyorum. Zaten arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Ben sadece deneyimlerimi paylaşıyorum. Bazı şeyleri yanlış gördüğüm zaman hızlanabilmesi adına konuşuyorum. Yani kimseyi karşıma almadan, bir hedef kitle oluşturmadan, <laughs> kırmadan yapmaya çalışıyorum. Umarım siz de beni anlayışla karşılarsınız. Çok daha da uzatmayayım. Herkese yine mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.